Bu videomuzda aslında arkadaşlarla oynamak için birbirinden farklı oyunlar yer alıyor. İşin güzel sürprizi ise bu oyunların tamamının ücretsiz olması. Çünkü malum her videomda oyun fiyatlarını dile getirmeye çalışıyorum ve takipçilerimle de elimden geldiğince güncel ve ücretsiz oyunları paylaşmaya çalışıyorum. Hatta bu listede yer alan bazı oyunları oynayarak üzerine kripto para kazanma şansınız bile olabilir. Siz de algoritmada öne çıkabilmemiz adına bir beğeniyi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Daha fazla bu tarz içerikler için abone olup bizi takip edebilirsiniz. O halde artık videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Listemizin ilk sırasında Palya yer alıyor. Listemizde ağırlıklı olarak arkadaşınızla, eşinizle, sevgilinizle, kardeşinizle ya da çocuğunuzla bile oynayabileceğiniz oyunlar yer alıyor. Palya da bu skalada bir oyun. Rahatlatıcı bir yapısı var. Kendi arsanızda ev inşa edip, craft yaparak, tarladan ürün hasat edip, açık dünyada avcılık, balıkçılık, toplayıcılık, madencilik ve odunculuk yapıyorsunuz. Oyun bir nevi Stardew Valley'nin üç boyutlu hali gibi. Sıradaki oyunumuz ise Fortnite Lego Odyssey ve diğer Fortnite modları. Fortnite çıkış ve yükseliş dönemlerinde ağırlıklı olarak Battle Royale modu ile bilindi. Fakat radikal bir kararla Fortnite'ı ortak bir launcher gibi kullanarak Lego ya da Fall Guys gibi oyunları da dahil ederek onlarca moddan oluşan bir eğlence paketi haline aldı. Bu haliyle bana çocukluk dönemimdeki dokuz yüz doksan dokuz in bir Atari kasetlerini hatırlatıyor. Oyunun içinde birçok resmi ya da topluluk oyun modları bulunuyor. Özellikle Lego Odyssey'de dinlendirici yapısı ve keşif hissiyatı ile craft yapmayı da seven oyuncu gruplarına oldukça hitap ediyor. Shatterline'da listemizde bulunan oyunlardan. İlk iki oyun fazla dinlendirici geldiyse sizi aksiyon sahnesine alalım. Shatterline ücretsiz bir F P S oyuna göre oldukça başarılı bir yapım. Aslında hileci mevzularını çözselermiş bayağı efsane kategorisine bile girebilirlermiş. Ama eminim ki o problem de çözülecektir. Oyunda çok yoğun bir Valorant vibe olduğunu da ekleyeyim. Lost Relics ise bir diğer oyunumuz. Çok farklı konseptte bir oyunu listemize dahil ettim. Lost Relics sadece Epic Games'te yer alan bir yapım. İzometrik bakış açısıyla Diablo aileden Torchlight'ı andıran oyunu oynarken kripto para kazanma gibi bir imkanınız da oluyor. Açıkçası detaylı inceleyemedim. Fakat konsept ilginizi çektiyse isterseniz bir inceleyin derim. Diabolical'da listede yer alan bir başka F P S oyun. Klasik Quake ya da Unreal Tournament ruhu taşıyan Arena'da F P S oyunu. Bir F P S'e göre oldukça tempolu ve mekanik odaklı oynanış olan oyunda yanlış hatırlamıyorsam otuz kadar farklı harita ve birçok farklı oyun modu da bulunmakta.
Sırada Citizen Conflict var. Oynanış mekaniği olarak benzetecek olursam Rogue Company'ye benzeyen ve oynarken kripto kazanma imkanı olan bir Epic Games oyunu daha. Third person shooter takım çatışmalı oyunları sevenler bir göz atabilirler. Bir diğer oyunumuz ise Illuvium. Aslında listenin ilk iki sırasındaki oyuna benzer olarak keşif ve craft odaklı bir açık dünya oyunu olan Illuvium'un o oyunlardan farklı yönü ise tıpkı listemizde yer alan bazı oyunlar gibi kripto kazanma imkanı tanıması. Listemizin sonlarına gelirken Nexus bizi karşılıyor. Liste videolarında MOBA türünde yeterince oyun olmadığından sürekli dem vururum. Nexus da MOBA türünde bir yapım fakat third person yapısıyla LoL ve Dota'dan ziyade Smite türünde bir MOBA. Yine bu oyunun da oyuncusuna kripto kazanma bağlantısı bulunmakta. Son oyunumuz ise Decimated. Distopik bir evrende geçen oyun, online bir hayatta kalma yapımı. Loot odaklı açık dünya bir oynanışa sahip olan Decimated'ın bir erken erişim oyunu olduğunu ve yine blockchain ve N F T ile ilişkili olduğunu da belirtelim. Videomuz burada sona eriyor. Dürüst olmak gerekirse kripto, N F T ve blockchain olayları son derece uzak olduğum konular. Bu nedenle sadece beni ilgilendiren kısmında saydığım oyunlar. O yüzden bu videoda yer alan hiçbir oyun yatırım tavsiyesi değildir. Bir başka videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.